Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Beş vakit farz namazını kılmayan Müslüman kardeşim, iki üç metre yüksekliğinde, önünde ve arkasında herhangi bir destek bulunmayan düz bir duvar düşün. Bu duvar bir gün yıkılacak olsa ne tarafa doğru yıkılır? Bu tarafa mı? Bu tarafa mı? Yani bu, bu duvarın yıkılma yönünü tayin eden şey ne? Bu duvarın yıkılma yönünü tayin eden şey bu duvarın meylidir. Yani bu duvar eğer bu tarafa doğru çok hafif dahi iki üç milim dahi olsa meylettiyse bu tarafa yıkılır. Bu tarafa birkaç milim dahi meylettiyse bu tarafa yıkılır. Yani bu duvarın yıkılma yönünü belirleyen, tayin eden şey meylidir. Bir duvar ne tarafa doğru çok hafif de olsa yamulduysa o tarafa mutlaka yıkılır. Müslüman kardeşim, bizler de aynı yıkılmak üzere olan bir duvar gibiyiz. Yani her an yıkılabiliriz. Ne demek bu? Yani her an ölüm söz konusu. Çocuk, genç, ihtiyar, kadın, erkek değil mi? Bakmıyor. Yani insanlar bakıyorsun küt diye gidiyor. Yani biz de her an yıkılmak üzere olan bir duvarız. Peki biz yıkıldığımız zaman, yani öldüğümüz zaman ne tarafa doğru yıkılacağız? Cennet tarafına mı, cehennem tarafına mı? Bizim de yıkılma yönümüzü tayin eden şey beş vakit namaz. Yani o namazlarda yaptığımız secdeler, rükûlar hep cennet tarafına doğru bir eğilmedir. Hep bir yamulmadır. Hani yamulduğumuz tarafa yıkılacağız ya. Duvar misali. Yani bizler de beş vakit namazda yaptığımız secde ve rükûlarla aynı o duvar gibi yıkılacağımız tarafa doğru eğiliyoruz, bükülüyoruz. O yüzden beş vakit namazımızı kılalım, secde ve rükûlarımızı çoğaltmaya çalışalım ki Yamulduğumuz taraf belli olsun. İnşallah cennet tarafına yıkılalım. Beş vakit farz namazını kılmayan Müslüman kardeşim, namaz ile ilgili bazı ayet ve hadisler nakledeceğim. İnşallah bu ayet ve hadisler beş vakit farz namazı kılmana, beş vakit namaza başlamana vesile olsun. Hayır, can boğaza dayandığı, kimdir bunu iyi edecek dendiği, ölenin bunun ayrılış olduğunu bildiği, bacakların birbirine dolandığı zaman işte o gün sevk ediliş Rabbinedir. O kişi peygamberi doğrulamamış, yani peygamberin getirdiğini doğru kabul etmemiş, kafir olmuş, namaz da kılmamıştı. Fakat yalanlamış ve yüz çevirmişti. Kıyame yirmi altı. Müslüman kardeşim, okuduğum ayette bir insandan ve bu insanın iki çok kötü özelliğinden bahsediliyor. Birinci çok kötü özelliği şu. O kişi peygamberi doğrulamamış. Yani peygambere sen yalancısın demiş. Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve sellem sen yalancısın demiş. Kafir olmuş. İkinci kötü özelliği de namazda kılmamıştı. Müslüman kardeşim, şimdi bu ayette bir anormallik yok mu? Yani bir insanın peygamberi yalanlaması, kafir olması, yani ebedi cehenneme girecek olması yeterince büyük bir kabahat değil mi? Bundan daha büyük bir kabahat mi var? Allah'ın gönderdiği peygambere sen yalancısın diyor adam. Hem Allah'a iftira ediyor hem peygambere iftira ediyor. Bundan daha büyük bir kabahat mi var? Ebedi cehennemde kalacak bu insan. Niye bu büyük kabahatinin yanında bir de namazda kılmamıştı deniyor? Bu bize neyi gösterir? Müslüman kardeşim, bu bize şunu gösteriyor. Namaz kılmamak da aynı küfür gibi. Küfre benzer, azaba sebep olan çok büyük bir kabahat. Yani namaz, namaz kılmamak, yani namazı kılmamak küfürle denk sanki. Ayetten bunu anlıyoruz. Yani bir insanın hem kafir olduğu söyleniyor, hem namazda kılmadığı söyleniyor. E bu bize ne, ne anlatıyor? Demek ki namaz da en az küfür kadar büyük bir kabahat. Bu ayet bize onu gösterir.
Müslüman kardeşim, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem namaz ile alakalı şunları buyurdu. Kişi ile şirk ve küfür arasında namazı terk etmek vardır. Müslim. Küfürle iman arasında namazın terki vardır. Allah muhafaza. Yani az önce okuduğum ayeti kafanda tut. Beş vakit namaz kılmayan Müslüman kardeşim, bu hadisleri de kafanda tut. Ezberle bunları. Allah muhafaza. Yani namazsızlık öyle sıkıntılı bir durum ki, öyle büyük bir bela ki. Kişiyle şirk ve küfür arasında namazı terk etmek vardır. Ya bu ne, bu ne demek bu? Ya namaz yoksa şirk ve küfür var demek. Allah muhafaza. Küfürle iman arasında namazın terki vardır. Allah muhafaza. Yani bir tarafta küfür, bir tarafta iman. Arada set namaz. Namaz yoksa sonuç. Bu kadar ciddi bir mesele bu. Yani Müslüman kardeşlerimizin, namaz kılmayan Müslüman kardeşlerimizin çoğu ya, namazı basit bir şey zannediyor ya, sıradan bir şey zannediyor. Ya kardeşim sen namaz içinsin sen. Hani o namazda yaptığın secdeler, rükûlar, işte Allah'ı tesbihlerin, zikirlerin. Ya sen bunlar için yaratıldın. Namaz senin yaratılış gayen. Namaz yoksa sen, sen diye bir şey de yok. Yani vazifeni terk etmiş oluyorsun sen o zaman. Hani Allah'a kulluk için, Allah'ı zikir için, Allah'ı hatırlamak, anmak için yaratıldık ya. Allah'a hani özet olarak kulluk için, ibadet için yaratıldık ya. E, bu ibadetlerin en büyüğü de namaz. E sen bunu terk ettiğin zaman senin insan olarak bir özelliğin kalmıyor. Yani yaratılış gayeni gerçekleştirmemiş oluyorsun namazsızlıkla. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Benimle onlar, yani münafıklar arasındaki ahit, antlaşma namazdır. Kim onu terk ederse küfre düşer. Nesai. Kulun ilk hesaba çekileceği şey namazdır. İnsanlar arasında ilk hesabı yapılacak şey de kandır. Nesai. Kıyamet günü kişi amelleri arasında önce namazın hesabını verecek. Bu hesap güzel olursa kurtuluşa erdi demektir. Bu hesap bozuk olursa hüsrana düştü demektir. Eğer farzında eksiklik çıkarsa Rab Teala Hazretleri bakın kulumun defterinde yazılmış nafilesi var mı buyurur. Böylece farzın eksikleri nafile namazları ile tamamlanır. Sonra bu tarzda olmak üzere diğer amelleri hesaptan geçirilir. Tirmizi.
Bir Müslüman farz bir namazın vakti gelince onun abdestini, huşuğunu ve rükûunu eksiksiz yerine getirirse, büyük günahlar işlenmemişse, o namaz o güne kadar işlemiş olduğu tüm günahlara kefaret olur. Bu her zaman böyledir. Müslim. Müslüman kardeşim, günahsız durabiliyor muyuz? Yani ben başta olmak üzere. Duramıyoruz. O zaman namazsız da durmayacağız. Yani namaz bir temizlik. Büyük günahlarımız yoksa küçük günahlarımızı abdestle beraber, kıldığımız namazla, vakit namazıyla beraber silip atıyoruz. Böyle bir piyango kaçırılır mı? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sahabeye radıyallahu anhüm ecmaîn şöyle buyurdu. Birinin evinin önünden günde beş sefer içine girip yıkandığı bir nehir aksa, o kimsenin üzerinde hiçbir kir kalır mı? Ne dersiniz? Sahabiler, hayır, o kimsede hiç kir kalmaz diye cevap verdiler. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. İşte beş vakit namaz da bu nehire benzer. Allah beş vakit namaz sayesinde günahları yok eder. Buhari. Garanti var Müslüman kardeşim. Yani bu, bunu, bu şansı kaçırmayalım. Günahlarımız birikmesin. Günde beş vakit namaz kılmayan bir insanın günde beş vakit günahları birikiyor demek yani. yirmi dört saatte ne kadar günah işliyoruz acaba? Hele bu devirde. Her yerde çatır çatır günahlar işleniyor. Yani günahların gayet rahat bir şekilde işlendiği bir ortamdayız. Zaman o zaman. Böyle bir ortamda namazsız duramayız. Madem çok günahımız var, çok namaz kılacağız. En azından beş vakit farz namazımızı kılacağız. Resulullah'a sallallahu aleyhi ve sellem bir heyet geldi. Onlar Müslüman olup beyat yapmak için kendilerinden öşür alınmamasını, cihada çağrılmamalarını ve namazın kendilerine farz kılınmamasını şart koştular. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu talebe karşılık şöyle buyurdu. Sizden öşür alınmasın. Cihada da çağrılmayın ama rükûsuz bir dinde hayır yoktur. Sizden öşür alınmasın. Cihada çağrılmayın ki Müslüman kardeşim, cihat ne kadar önemli bir faaliyet değil mi? İslam, Müslümanlık cihatsız düşünülebilir mi? Cihada da çağrılmayın diyor. Ama rükûsuz, rükûsuz bir dinde hayır yoktur. Ebu Davud.
Kim namazı kılar, zekatı verir ve Allah'a hiçbir şeyi şirk koşmadan ölürse, ona mağfiret etmek, onu affetmek Allah üzerine bir hak olur. Hicret etse veya doğduğu yerde ölse de. Nesai. Kim namazı kılar, zekatı verir ve Allah'a hiçbir şeyi şirk koşmadan ölürse, onu affetmek Allah üzerine bir haktır diyor. Müslüman kardeşim, Kur'an'ın pek çok yerinde kurtuluşa eren, yani cennete giren insanlardan ve bu insanların özelliklerinden bahsedilir. Arınan <coughs> ve Rabbinin adını anıp nama-, namaz kılan kimse mutlaka kurtuluşa erer. Ala on dört. Arınan ve Rabbinin adını anıp namaz kılan kimse. Yani bu arınmak ne demek Müslüman kardeşim? Yani üstünde zekat borcun var, vereceksin. Namaza mani bir takım pis şeyler var üstünde, onlardan temizleneceksin veya bedeninde, onlardan temizleneceksin. Ya, ba- bazı günahları alışkanlık haline getirmişsin, onlardan kurtulmaya çalışacaksın. Ya bir, birinin kul hakkını yedin, gidip o kul hakkı meselesini halledeceksin, helalleşeceksin vesaire. Birinci şart bu, arınmak. İkinci şart namaz kılmak. Kurtuluşun şartı. Bir de Müslüman kardeşim ayete dikkat et. Arınan ve Rabbinin adını anıp namaz kılan kimse mutlaka kurtuluşa erer. Yani Rabbimiz garanti veriyor. Bu garantiyi veren Rabbimiz. O yüzden beş vakit namaz çok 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 önemli. Hele bir de Allah muhafaza. Ya dünyevi üç kuruş fazla para kazanacağım deyip de namazdan taviz veriyorsan eyvah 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 eyvah. Onlar namazı dosdoğru kılan, zekatı veren kimselerdir. Onlar ahirete de kesin olarak inanırlar. İşte onlar Rablerinden gelen bir hidayet üzeredirler ve işte onlar kurtuluşa erenlerin ta kendileridir. Lokman dört. Şüphesiz iman edip salih amel işleyen, namazı dosdoğru kılan ve zekatı verenlerin mükafatı Rabbi katındadır. Onlara korku yoktur, onlar asla üzülmeyeceklerdir. Bakara iki yüz yetmiş yedi. Ey iman edenler! Rükû edin, secde edin, Rabbinize kulluk edin ve hayır işleyin ki kurtuluşa eresiniz. Hac yetmiş yedi.
Onlar namazlarını titizlikle koruyan kimselerdir. İşte onlar cennetlerde ikram göreceklerdir. Me'ariç otuz dört. Mümin erkekler ve mümin kadınlar birbirlerinin dostlarıdır. İyiliği emreder, kötülükten alıkoyarlar. Namazı dosdoğru kılar, zekatı verirler. Allah'a ve Resulüne itaat ederler. İşte bunlara Allah merhamet edecektir. Tevbe yetmiş bir. Onlar Rablerinin rızasını dileyerek sabrederler. Namazı kılarlar. Kendilerine verdiğimiz rızıktan gizlice ve açıkça sarf ederler, harcarlar. İyilik yaparak kötülüğü ortadan kaldırırlar. İşte onlara bu dünyanın iyi sonucu, girecekleri adn cennetleri vardır. Rad yirmi iki. Müslüman kardeşim, okuduğum ayetlere dikkat ettin mi? Nerede cennetten bahsedilse, nerede kurtulmaktan, ikram görmekten, üzülmemekten, merhamet edilmekten bahsedilse, hemen öncesinde mutlaka namazdan bahsediliyor. Mutlaka namaz geçiyor. Namazsız kurtuluş yok. Rabbim affetmezse. Ama normal şartlarda namazsız kurtuluş yok. Bunun hayal, yani bunun hayalini kurmayalım. Bunun hayaliyle yaşamayalım. Namaz yoksa kurtuluş da yok. Rabbim affetmezse ihtimal. Yani Allah'ın cehennemi yaratmaması da ihtimaldi. Ama yarattı. Yani ihtimallere göre mi hesap yapacağız? Yani beş, beş vakit farz namazı kılıp sorumluluktan kurtulmak, cehennemden kurtulmak varken ya Allah affeder, merhametlerin en merhametlisi deyip yani işimizi öyle mi halledeceğiz yani? Hiç o şekil ha, ha, hayaller kurmayalım. Namaz yoksa kurtuluş yok. Ayetler de bunları söylüyor, hadis-i şerifler de bunları söylüyor. Ha, ihtimal, Rabbim affeder mi? Affedebilir. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sabrederek ve namaz kılarak Allah'tan yardım isteyin. Şüphesiz namaz Allah'a derinden saygı duyanlardan başkasına ağır gelir. Şüphesiz namaz Allah'a derinden saygı duyanlardan başkasına ağır gelir. Bakara kırk beş. Müslüman kardeşim, Rabbim cümlemize ve cümlemizin çoluk çocuğuna ve sevdiklerine düzenli beş vakit namaz kılmak nasip etsin inşallah. Rabbim sonumuzu hayır etsin, hayır etsin inşallah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah.